Herkese merhaba arkadaşlar. Bence arkadaşlar kanalı kapatacağım. Kapatmayacağım ama artık kopyam çalarlarsa, ça- çalarlarsa kapatacağım. Yani videomun hepsini çalmışlar. Editimi çalmışlar. Sen şeyimi çalmışlar arkadaşlar. Yani ben şey yaptığımda bile çalmışlar yani. Ben TikTok'tan attığım videolar da yani ben yüzümü iki gündür göstermedim. Gösterdim şimdi. Bir şey oldu sanki. Yani arkadaşlar kendin, kendinizi şey sanmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arkadaşlar yani böyle olursa taklitimi çalarsalar kanalı kapatacağım. Yani kanalı kapatmayacağım da abonelerimi gizli tutacağım. Arkadaşlar abonelerimi gizli sokacağım. Tutacağım. Bütün şeyimi gizli tutacağım yani artık. Şu an bir hakkınız gitti. Bir videomu sildim. Hadi görüşürüz.